Arkadaşlar, kuruluş döneminde Osmanlı askeri yapısından bahsediyor olacağız bu dersimizde. Osmanlı'nın ilk askeri yapılanmasında baktığımızda karşımıza neler çıkıyor? Şimdi öncelikli olarak Osmanlı Devleti ordu teşkilatı bakımından tarihteki en büyük e, devletlerden, imparatorluklardan bir tanesi olmuştur. Ve on yedinci yüzyıla kadar en güçlü askeri yapıya sahip olan Osmanlı Devleti Asya, Avrupa ve Orta Doğu'nun siyasetini belirlemede önemli rol oynamıştır diyoruz. Anadolu'nun uç bölgelerinde toplanan Türkmenler doğuda Moğollara, batıda Bizanslılara karşı Gaza hareketinin ön safında mücadele etmişlerdir. Bakınız ne diyoruz zaten? Özellikle Türklerin İslamlaşmasıyla beraber arkadaşlar, Türkler e, dünya hakimiyeti, cihan hakimiyetini cihat ile, gaza ile birleştirmişler ve dolayısıyla İslam'ın yeni e, bölgelere, yeni coğrafyalara yayılması konusunda da e, önemli görev üstlenmişlerdir diyoruz. Bir diğer taraftan Osmanlı Devleti'nin beylik döneminde daha henüz ilk savaşçı sınıfını Osman Gazi'nin etrafında toplanan gaza ve ganimet amaçlı Alpler ve gaziler oluşturmaktaydı arkadaşlar. Yani şimdi düzenli ordu Osmanlı Devleti'nin henüz yok. Daha çünkü bir beylik konumunda Osmanlı ve Osman Bey'in etrafına toplanan askerler düzenli bir birlik halinde değiller. Ganimet ve gaza amacıyla Osman Bey'in yanında savaşmışlardır. Ve bunlara da arkadaşlar biz, biz bu kuvvetlere de Alp ve Gazi adını veriyoruz. Osman Gazi kendi safında savaşan Türkmen aşiretlerine ganimetlerden pay vermiş ve ele geçirilen topraklara yerleşme hakkı tanımıştır. Beylik döneminde Ahiyân-ı Rûm yani Ahiler, Bâcıyân-ı Rûm, Abdalân-ı Rûm, Gaziyân-ı Rûm adlarıyla anılan zümrelere mensup kuvvetler de seferlere katılmışlardır. Arkadaşlar Osmanlı'nın kuruluşunda eğer ki karşımıza gelirse Osmanlı'nın kuruluşunda etkili olan faktörler, kuvvetler nedir diye aklımıza Ahiler, e, Rum bacıları yani Anadolu bacıları, Bâcıyân-ı Rûm, Abdallar, Pirler ve Gaziyân-ı Rûm yani askeri e, gaza kuvvetleri aklımıza gelecektir. Bunu unutmuyoruz kesinlikle. Bir örnek sorumuz var. Diyor ki Osmanlı Devleti'nde aşiret birlikleri yanında inanç ve din uğruna savaşanlara katılan zümreler de vardı. Nitekim Osmanlı Beyliği'nin kuruluş aşamasından itibaren izlemiş olduğu gaza ve cihat politikası sayesinde zamanla herhangi bir devlete bağlı olmayan birçok gönüllü Alperen, Derviş, Türkmen ve Ahi Osmanlı Beyliği'ne destek amacıyla fetihlere katılmaya başladı. Bu özelliklere sahip askeri zümreler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez deniliyor arkadaşlar. Şimdi Osmanlı'nın kuruluşunda etkili olan Gaziyân-ı Rûm yani Rum gazileri, Anadolu gazileri adını vereceğimiz kuvvetler bulunmakta arkadaşlar. Ahiler yine aynı şekilde. Ahilerin özelliğini de söyleyelim arkadaşlar. Osman Bey e, o dönemin Ahi şeyhi olan Şeyh Edebali'nin kızıyla evlenmiş ve böylelikle ahilerden büyük oranda destek toplamıştır diyoruz. Ahilerin desteğini almıştır Osmanlı kuruluş döneminde veyahut beylik döneminde. Abdallar yine aynı şekilde Abdalân-ı Rûm dediğimiz kitlelerden ve Anadolu bacıları dediğimiz bizim Bâcıyân-ı Rûm'dan destek almıştır ve bu şekilde e, fetihlerini ve gazalarını ciddi anlamda e, kuvvetli hale getirmiştir Osmanlı Beyliği. Ancak Hassa ordusuna geldiğimizde arkadaşlar bu Selçuklularda gördüğümüz, Gaznelilerde gördüğümüz e, askeri bir yapılanmaydı. Hassa orduları Türklerden oluşmaktaydı biliyorsunuz. Gulamanı e, saray dediğimiz e, devşirme usulüyle alınmış olan kuvvetlerdi örneğin. Ancak Hassa'da Türklerden oluşan ordu birliği anlamına gelecekti. Bizim burada aradığımız cevabı arkadaşlar Hassa ordusu cevap veremez ve dolayısıyla cevabımız da E şıkkı olacaktır. Ahilik teşkilatının çatısı altına giren esnaf ve sanatkarlar mesleki, dini, ahlaki eğitimden farklı olarak askeri talim ve terbiye de görmüştür. Osman Gazi yoldaşları ve alpleri de Ahi teşkilatına mensupturlar diyoruz arkadaşlar. Osmanlı fetih hareketleri içinde Alplik ve gazilik son derece önemli bir yere sahipti. Alp anlam bakımından cesur, yiğit ve kahraman manasına gelmekteydi. Alplik ise Türk milletinin içinden çıkmış, yine yiğitlik ve cesaretleriyle tanınmış gönüllü askerler olacaktır arkadaşlar. Alp savaşçılar milletine gönülden bağlanmış ve milleti için canını feda etmekten çekinmemiş insanlardır diyoruz arkadaşlar. Yine bir örnek sorumuz var. Osmanlı fetih hareketleri içinde Alplik ve gazilik son derece önemli bir yere sahipti. Alp, cesur, yiğit, kahraman demekti. Alpler Türk milletinin içinden çıkmış yiğitlik ve cesaretleriyle tanınmış gönüllü askerlerdi. Alp savaşçılar milletine gönülden bağlanmış ve milleti için canını feda etmekten çekinmemiş insanlardı. Türk tarihinin en eski dönemlerinden beri alp olmak ve yiğitlik göstermek çok kıymet verilen bir değerdi. Bu askeri zümrelerin faaliyetleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir deniyor arkadaşlar. Şimdi özellikle Türk tarihine baktığımızda İslamiyet öncesi dönemde de arkadaşlar vatanı milleti için canını vermek e, geleneği var. Alplik İslamiyet öncesi dönemde de varlığını sürdürmüştür diyoruz. Şimdi hangisi gösterilebilir denmiş e, bu askeri zümrelerin faaliyetleri arasında. Haçlı seferlerinin engellenmesi anlamında e, bizzat olarak e, söyleyebilir miyiz? Haçlı seferleri hatırlayacaksınız. Anadolu'da Türklerin ilerleyişi esnasında ve e, Bizans'ın da Türklerin ilerleyişi karşısında Papa'dan yardım istemesi üzere düzenlenecek olan seferlerde.
bin doksan altıdan bin iki yüz yetmiş yılına kadar Haç seferleri gerçekleşmişti arkadaşlar. Ancak ee, burada özellikle Haç seferlerine karşı gerek beylikler gerekse de Anadolu Selçuklu karşı durmuştur diyeceğiz. Bizim burada Alplerin faaliyetleri arası, arasında göstereceğimiz bir örnek olamayacaktır. İslam dünyasının liderliğinin ele geçirilmesi şeklinde bir amaçları yoktur. İslam'ın Türklerde benimsenmesiyle beraber bu gaza ve cihad uğruna aynı şekilde e, fetih hareketlerini, gazayı devam ettirme amacına sahip olacaktır Alpler yine arkadaşlar. Osmanlı veraset sisteminin değişmesini değiştirmekle alakalı da bir çıkarım yapamayacağız. Çünkü veraset neydi? Devletin kim ve ne şekilde yönetileceği anlamına gelecektir arkadaşlar. Osmanlı veraset sistemine baktığımızda e, ülkeyi yönetme hakkı ilk etapta e, geleneksel anlamda Türklerde e, nasıldı? Hanedan ve ailesi devleti yönetirdi arkadaşlar. Osmanlı çeşitli dönemlerde e, farklı örnekler görüyoruz karşımıza çıkmakta. Ancak veraset sistemin değişmesiyle ilgisi yoktur. Göçebe Türkmenlerin yerleşik hayata geçirilmesi şeklinde de e, bir çıkarım yapamayacağız arkadaşlar. Burada kahramanlık e, uğruna bir e, faaliyetten bahsediyoruz. Ancak özellikle gayrimüslim e, olan Bizans'a karşı gaza amacıyla akınların düzenlenmesinde kendini çok büyük anlamda gösterdiğini ve kanıtladığını Alplerin söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olmalıdır. Abdalân-ı Rûm savaşçı dervişlerin oluşturduğu teşkilat olacaktır ve bu dervişlerin özellikle Bursa, Eskişehir, İzmit, Yalova, İznik gibi Marmara ve İç Anadolu bölgesindeki pek çok yerleşim merkezinin fethinde el, el, etkili olduklarını arkadaşlar söylüyoruz. Osmanlı Askeri Teşkilatı'nın temelini Osman ve Orhan Bey'in sancağı altında toplanan Türkmen savaşçılar oluşturmuştur. Osmanlı Beyliği'nin başlangıçta düzenli askeri birlikleri yani beyliğe bağlı bir ordusu yoktur arkadaşlar. Uç gazileri geniş araziyi süratle fethetmiş, köylere hakim olmuş ve kalelerin etrafına küçük kuleler inşa ederek uzun süre kuşatmalarla buraları teslim almışlardır. Bursa, İznik ve İzmit bu şekilde alınmış ve sadece Bursa'nın fethi on yıl sürmüştür. Ve fethinin de tam manasıyla Osman Gazi'den sonra Orhan Gazi'nin tamamladığını görüyoruz arkadaşlar. Örnek bir sorumuz var. Osmanlı Beyliği'nin Bursa kuşatması sırasında devlete bağlı olmayan aşiret kuvvetlerinin uzun kale kuşatmalarında yetersiz kaldıkları görüldü. Çünkü devlete bağlı olmayan bu savaşçı gruplar arasında belli bir düzen ve koordinasyon yoktu. Osmanlı Devleti bir savaşa karar verdiği zaman bu grupların toplanması ve sevkiyatı oldukça sorun yaratıyordu.
Bu durumun aşağıdakilerden hangisini hızlandırdığı söylenilebilir? Arkadaşlar burada bahsedilen e, Osmanlı Beyliği'nin bağlı beylikler veya komşu beylik aşiretlerinden gelen kuvvetlerle hareket ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla düzenli bir ordu birliğinin olmaması sebebiyle böyle bir problem e, ve koordinasyon kopukluğu yaşanmaktadır deniyor. Dolayısıyla bunun çaresi ne olacaktır? Orhan Gazi zamanına geldiğimizde askeri teşkilatlanmanın e, hızlı bir şekilde halledilmesi meselesi olacaktır diyebiliriz. Kanunnamelerin çıkartılması, yani kanunlar çıkartarak bu durumu çözmek mümkün olmayacaktır arkadaşlar. Ve yine Doğu Akdeniz'de Osmanlı egemenliğinin güçlenmesinin e, ordunun bu şekilde e, teşkilatlanması ile ilgili bir çıkarımı, yorumu olamayacaktır. Burada bizim ulaşacağımız şey çok açık ve net, düzenli ve teşkilatlı askeri düzenlemelerin yapılmasını zaruri kılmaktadır arkadaşlar. Ve Orhan Gazi dönemine geldiğimizde Osmanlı Beyliği ne yapacaktır? İlk defa düzenli orduyu kuracaktır. Yaya ve müsellemler olarak iki ayrı grup itibariyle ilk etapta düzenli ordu kurulacaktır. Ancak Osman Bey zamanında düzenli bir e, ordu teşkilatımız yoktur diyoruz. Anadolu'daki Türk nüfusunun e, artmasıyla yine bir ilgisi yoktur. Burada bahsedilen örneğimiz arkadaşlar e, askeri teşkilatlanmaya alakalı bir durum. Anadolu'da siyasi birliğin sağlanması yine ilgili olmayacaktır. Arkadaşlar Anadolu'da siyasi birliğin sağlanması deyince aklımıza ne geliyordu bizim? Özellikle Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da birçok beylik kuruldu biliyorsunuz. Birinci Beylikler dönemi diye e, adlandırdığımız. Daha sonrasında Kösedağ Savaşı sonrasında ikinci Beylikler dönemini göreceğiz. Ancak burada e, farklı bölük pörçük bir siyasi organizasyon var ve bu organizasyonun tek bir devlet hakimiyetinde toplanması mücadelesi sonrası Anadolu'da Türk siyasi birliği sağlanmış diyoruz. Aklımıza bu şekilde gelebilir. Cevabımız burada arkadaşlar düzenli ve teşkilatlı askeri düzenlemelerin yapılması C şıkkında belirtilmiş oluyor. Osmanlı Devleti'nde ilk düzenli birlikler Vezir Alaaddin Paşa ve Bursa Kadısı Çandarlı Kara Halil'in teklifleri doğrultusunda Bursa'nın fethinden sonra oluşturuldu. Türk gençlerinden meydana getirilen bu düzenli birliklerin atsız askerine yaya, atlı askerlerine de müsellem adı verildi arkadaşlar. Örnek bir sorumuz yine aynı şekilde. Fetihlerin devamı için gerekli olan ilk düzenli birlikler Vezir Alaaddin Paşa ve Bursa Kadısı Çandarlı Kara Halil'in teklifleri doğrultusunda Bursa'nın fethinden sonra oluşturuldu. Bu çerçevede aşağıdakilerden hangisi ortaya çıkmıştır deniyor arkadaşlar. Bu bahsedilen bilgiden hareketle arkadaşlar Bursa'nın fethi bin üç yüz yirmi altıda Orhan Bey zamanında e, sağlandı ve e, Bursa'nın fethinden hemen sonra Alaaddin Paşa ve Çandarlı Kara Halil Paşa'nın teklifleri doğrultusunda yaya ve müsellem gruplarının, yani atsız birliklere yaya askerleri, atlı birliklere de müsellem adı verilecektir arkadaşlar. Atlı atsız şeklinde belirtelim. Diğer e, Osmanlı'nın tabi kuruluşundan daha ilerleyen dönemde on altıncı yüzyıla geldiğimizde örneğin e, ciddi anlamda tabi devletin büyümesine paralel olarak teşkilatlanmasında da farklı e, örnekler göreceğiz. Bununla beraber devşirmelerden oluşan Kapıkulu askerleri, Yeniçerileri görüyoruz, sekbanları görüyoruz, akıncı birliklerini görüyoruz ve sağ garipler, sol garipler şeklinde ordunun çeşitli e, gruplara ayrıldığını ve profesyonelleştiğini görüyoruz arkadaşlar. Ancak ilk e, düzenli ordu birliği Yaya ve Müsellem adıyla ortaya çıkmıştır diyoruz Orhan Bey zamanında. Cevabımız böylelikle D şıkkı Yaya ve Müsellemler oluyor arkadaşlar. Yaya denilen piyade sınıfında her on kişiye bir onbaşı, her yüz kişiye bir yüzbaşı tayin edilmiştir. Müsellem adı verilen atlı birliklerde her otuz kişi bir ocağı meydana getirmiştir arkadaşlar. Bu onbaşı, yüzbaşı e, konusuna baktığımızda arkadaşlar aklımıza ne geliyor biliyorsunuz? Türk tarihinde e, Asya Hun İmparatorluğu'nda Metehan'ın onlu sistemi kurması aklımıza geliyor. Buradan e, ortaya çıkmıştır diyoruz. Bu askeri hiyerarşinin oluşması, bunu da unutmuyoruz. Orhan Gazi'nin kurmuş olduğu Yaya ve müsellemlerden sonra mesleği tamamen askerlik olan Azeb Teşkilatı kurulmuştur. Bakın sadece mesleği Azeb, başka herhangi bir işle uğraşamayacaktır. Azepler gönüllü Türk gençleri arasından seçilerek eyalet yöneticileri olan Beylerbeyi Komitesi altında sefere katılmıştır. on beşinci yüzyıl ortalarından sonra Yaya ve müsellemler daha profesyonel bir ordu niteliğinde olan Kapıkulu ocaklarının kurulmasından sonra tersanelerde, maden ocakları ve kale inşaatlarında çalıştırılmak üzere geri hizmet birlikleri arasına alındılar. Örnek bir sorumuz var yine. Osmanlı Devleti'nin ilk düzenli askeri birliği olan Yaya ve Müsellem Teşkilatı'nın kurulması aşağıdaki sonuçlardan hangisini ortaya çıkarmıştır? Yaya ve Müsellem Teşkilatı'nın kurulması ne gibi bir durum ortaya çıkarmıştır arkadaşlar deniyor. Yani burada ilk düzenli ordu kuruldu diyoruz biz. Düzenli ordunun kurulmasının sonucu ne olacaktır arkadaşlar? Şimdi Hristiyanların devlete bağlılığının artmasıyla ilgili herhangi bir çıkarım yapmamız söz konusu değildir. Burada Osmanlı Askeri Teşkilatı'nda bir örnek veriyoruz biz. İskan politikasının başarılı olması. İskan biliyorsunuz Osmanlı'nın fethettiği özellikle Rumeli'de, Balkanlardaki topraklarda e, ele geçirdiği yerleri uzun vadede kendi egemenliğinde tutabilmek, kalıcı olmak adına e, Türkmenleri gelip bu fethettiği yerlere yerleştirmiştir. Yani iskan yerleştirme politikası deniyor. Burada Yaya ve Müsellem'le ilgili değil. Bu iskan politikası fetihler sonrasında gerçekleşecek bir durumdur arkadaşlar. İstanbul'un alınmasının bizzat Yaya ve Müsellemlerle ilgisi yoktur arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet dönemine geldiğimizde bu değerlendirilecektir. Veraset sistemin değişmesi, devletin e, nasıl ve kimler tarafından nasıl yönetileceğine dair e, sistemimizin ismi bizim veraset sistemiydi. Yaya ve Müsellem Teşkilatı'nın e, ortaya çıkışının sonucu veraset sistemini etkilemeyecektir arkadaşlar. Burada biz şunu söyleyebiliriz. Osmanlı'nın e, düzenli ordu birlikleri kurulmadan önce bağlı ve e, komşu aşiretlerin gönderdiği askerlerle e, fethiye kalkışılıyordu. Ve dolayısıyla burada bir kopukluk meydana, koordinasyonsuzluk meydana geliyor. Ve bu yüzden e, kuşatmalar uzun bir zaman alabiliyordu. Ancak şunu söyleyeceğiz. Merkezi bir ordu teşkilatının kurulması devletin hızlı, atik ve başarılı sonuçlar elde etmesini kolaylaştıracaktır. Yani düzenli ordunun kurulması arkadaşlar fetihlerin hızlanmasını sağlayacak önemli bir sonuç olacaktır. E bu fetihlerin hızlanması evet iskan politikasına etki edecektir. Ancak bizzat biz burada Yaya ve Müsellem Teşkilatı'nın kurulması sonrası ilk etapta karşımıza çıkacak sonuç e, nedir? Cevabımız bu anlamda arkadaşlar A şıkkı fetihlerin hızlanması olmalıdır.